Adana Lezzet Festivali'ne hoş geldiniz.
Adana Merkez Park'tan herkese merhabalar. Lezzet Festivali'nin ikinci günündeyiz. Bakalım ikinci gününde neler var festivalde? Haydi gidelim. Festivalimizin sloganı Geography is Taste, yani coğrafya lezzettir. Okey. Postkat Kadın Kooperatifi. İlginç ürünler var burada. Adana Lezzet Festivali'nde tabii ki Slow Food standı da var. Bir bakalım bakalım. Let's go.
Pozantı'nın Dağdibi köyü, Niğde il sınırında.
Pozantı'nın Dağ diye bir köyünden geliyormuş bu ürünler.
Evet, doğru.
Doğru mu söyledim? Okey. <laughs> Güzel.
Ay lütfen gelin.
Wow, o nedir böyle? Aa.
Vişne reçeli.
Vişne reçeli.
Narenciye sirkelerimiz.
Narenciye sirkeleri.
Portakal, greyfurt, mandalina sirkeleri.
Adana usulü mantar dürüm.
Mantar verelim mi, ister misiniz?
Bunun diğer bir adı da tabii ki mantar kebabı. Neden? Çünkü közde pişiyor. Közde pişen her şey kebaptır. Satıcılarımızın aynı zamanda taşları da var. Harika.
Turşu.
Mantar turşusu. Bu nedir? Ha.
There's a Let's try it. So this is mantar turşusu. It is my first time seeing mantar turşusu or mantar like this mushroom. It is really good. Çok güzel. Mm.
Çok güzel.
Mm-hmm.
Afiyet olsun.
<laughs>
Burada Adana İli Mantar ve Pazarlama Kooperatifinde mantar turşusu varmış. Değil mi? Mantar turşusu.
Aynen öyle.
Aa, enteresan. Mantar turşusu. Çok enteresan. Güzel, evet. Güzel. Böyle turşu ne kadar bu?
15 lira.
15 liraymış.
Yes, bye. <laughs> Okay.
Thank you.
<laughs> Thank you so much. We will be buying one mantar turşusu and it's really nice. Okay. Okay. Push it. Thank you so much.
Afiyet olsun.
<laughs> I've got new friends here. Hi. Thing again. <laughs> See? Gastronomi Fikir Kulübü.
Portakallı manolyaymış bu.
So how much is the one piece? Bir tane?
Ya, bir orange.
Okay. So one piece is 5 TL and then we will taste this one. Ah. Mm-hmm.
How is it?
Awesome.
Okay. Bu ne? Ekler. Portakallı ekler.
What is ekler?
Bu ne? Portakallı soğuk baklava. Vallahi enteresan.
Oh, baklava.
Ha, evet. Yes.
It is really interesting.
Okay ya.
It is my first time seeing that kind of baklava, huh?
Şey, şu an diyetteyim ama çok lezzetli gözüküyor gerçekten.
Wow.
Şöyle <laughs> güzel yani. <laughs>
Wow, it is my first time seeing a cold baklava and it's really wow.
Ben Kadın Dayanışma Merkezi'ndeyim.
Really good. It tastes like portakal with
All right.
Merkezi olarak üreten
coconut on top of it. Yeah.
Reyhan şerbeti.
Teşekkürler.
Ha, reyhan şerbeti.
Reyhan sherbet, yes.
Burası hangi kurum?
Burası Zeytin Dalı.
Zeytin Dalı Kooperatifi. Kooperatifi ha.
This Reyhan sherbet really tastes like cinnamon or tarçın. Yes, the taste is really good.
<laughs>
Yeah, it's refreshing, especially when it is cold. <laughs>
Ama bazı ürünler benim, ya şerbet dahil benim kendi ürünüm. Ben ayrı, ya onların içerisindeyim. Tanya'nın ellerinden. Instagram'da satış yapıyorum ben.
Instagram şeyiniz ne?
Tanya'nın ellerinden.
Tanya'nın ellerinden. Okey, güzel.
Okay, you can find here on her Instagram.
Tamam, okey, bakarız. Ya.
Yes.
Instagram.
Takip alın.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
<laughs> Okay.
Tanya'nın ellerinden şerbet. Harika görünüyor. Bir tadına bakalım. Güzel. Güzel.
Nasıl? Çok güzel.
10 numara. <laughs>
Bu kanal için çekiyorsun.
<laughs>
YouTube kanalımız için. Hem benim hem eşimin YouTube kanalı var.
Öyle mi?
Evet.
Ellerinden. Evet.
Evet.
Ya bakın burada neler varmış böyle.
Sarımsaklı köfte. Pizza.
Bunları bizde saklamışlar, şimdi gösterdiler.
Mercimekli köfte.
<laughs>
Wow.
Wow, harika.
This one is sarımsak.
Sarımsak. Fellah köftesi diyorlar Adana'da.
Ha, fellah köftesiymiş bu.
Halep köftesi de diyorlar.
Ha.
So what is it?
Ha, Halep köftesi. Bu ne? Bu da
Pizza.
Pizza.
pizza ama
Ev
It is obvious it's
yani
yapımı pizza.
pizza.
ev yapımı pizza. Ha, ev yapımı sıkma.
Mercimekli köfte.
Homemade.
Mercimekli köfte. Vallahi harika.
Tarhana.
Ha.
Köy şehriyesi.
Ah.
Nar eşkisi. Fasulyemiz.
Evet, güzel hepsi de.
Maraş tarhanası. Evet.
What is the name?
Karakuş tatlısı.
Karakuş tatlısı. Wow.
Ha.
So this is karakuş tatlısı, which has walnut inside.
Walnut inside.
Yes, the taste of this one is sweet, and I will taste it now.
Okay. Ha. <laughs> You are testing so many things. Wow, no nice.
Really good. Parang sa Philippines, it's like maruya. Yeah. But they put walnut inside.
Kıvılcım Kadın Kooperatifi. Ha, okey.
Evet. Kıvılcım Kadın Kooperatifi.
Go.
Karakuş tatlısı. Harika. Tattım önce. İçinde ceviz var. Harika bir lezzeti var.
Evet.
Patlıcanlı börek bu da. Bu Adana usulü diyebilir miyiz? Bu da ıspanaklı börek. Mükemmel bir görüntü be. Şuna bak.
And then this one is patlıcan.
Wow. Patlıcanlı börek. Evet.
Evet. This is my first time seeing a patlıcan börek. So I will taste this patlıcan börek. It is my first time.
Nerede yayınlayacaksınız onu?
YouTube'da. Peki bunu insanlar diyelim almak istediler. Nasıl ulaşacaklar size?
Bize Kıvılcım Kadın Kooperatifi'ne olur.
Ha, internette bulurlar.
Tabii tabii.
Okey. Güzel. Güneşin Kadınları Kooperatifindeyiz. Mükemmel ürünler var burada. Haydi şöyle bir bakalım.
İçli köfte ister mi?
İşte nerede?
İçli.
İşte nerede? Nerede?
Orada bak yiyorlar. Hoş geldiniz.
Ah, içli köfte.
İçli köfte.
Yes. Yeah.
Yapılmış var mı bir tane tadına baksak?
Tamam, hemen yapıyoruz. Bekler misiniz?
Okey.
Wow, this food festival or this taste festival in Adana is really awesome because I can taste new food.
Erişte, sebzeli, pancarlı, ıspanaklı, pancarlı da yani. Wow, harika.
I can taste new flavors. <laughs> Yes.
Domates konservesi harika.
Burmalı kömbe. Şunu da alalım.
Bu ne bu?
Kömbe, burmalı, cevizli.
Kömbe.
Bu şekilde.
Ve Atatürk'ümüz. Tabii ki imzası da var. Güzel.
Azime Hanım
Bakın.
Ama onlar gerçek karınca değil tabii.
Gerçek karınca.
Ha, hani real.
Ama ölmüş olarak insanlar onu
Ha evet.
My God.
katletmiyorlar.
Ha evet. That.
Oh, this accessories is really amazing because as you can see, there's a real ants inside. So this is the içli köfte. And yes.
İçli köfte, yes.
So içli köfte, it is not new to me. I know what's inside already. But of course, it is made by someone and I will taste it now. It is really <laughs> hot.
Hot.
<laughs> Mmm. Mmm.
How is it?
Çok güzel.
How is the taste?
Çok güzel. Harika.
Okay.
Really tasty.
Give some to her. <laughs>
Mm-hmm. <laughs>
Okay.
Okay, let's eat.
Bakalım Saimbeyli Kadın Kooperatifinde neler var? Gel. Wow, very nice. Evet, bunlar da Saimbeyli Kadın Kooperatifi'nin ürünleri.
Is that fresh?
Kantaron yağına bakın. İşte bu.
İncir reçeli.
İncir reçeli, evet.
Tam incir reçeli.
Yine baklava ve tatlı türleri.
Kozalak şurubu.
Kozalak şurubu. Mantuar altın otu işte bu. Mide ve bağırsak hastalıklarına birebir. Tostçu Mahmut'un önünde gördüğünüz gibi bayağı bir ilgi var ve kuyruk var.
<laughs> This is really amazing. Okay. Ah. <laughs> Spicy, evet. There's a lot of queue. There's a long queue here. I don't know why there's a queue here. Thank you. <laughs> Oh my God. There's a lot of people queuing here. <laughs> Awesome. Hi. Yes. Wow, look. This is the second day and then there's more people coming here.
Festivale gördüğünüz gibi ilgi bayağı fazla. Bugün cumartesi ve gördüğünüz gibi müthiş bir kalabalık var. Biraz sonra kalabalık daha da artacaktır eminim ki. Haydi bir etrafa bakalım.
Adana'da ne yapılır? Tabii ki Adana'da haşlama içilir. Bir tane haşlama içelim. Güzelce bir.
Böbrek doktoru, mide doktoru abi, içilir.
Buz gibi değil mi? Mide doktoru, mide doktoru, başka ne doktoru?
Mideye, dalağa, cigere, bağırsağa her şeye faydalı. Abu hayat.
Faydası saymakla bitmiyor gördüğünüz gibi. Evet, müthiş. Sağlığa en faydalı içecek bu.
İçen bilir.
Hediyesi ne kadar?
5 lira bu.
5 lira. 3 liraydı dünya.
5 lira. Buraya para kazanma, kazanma gel. Evet, 10 numara.
Harika ama bunu çarşıda 1,5-2 liraya içersiniz. Dün 3 liraydı, bugün 5 lira olmuş çünkü ilgiden dolayı. Gayet normal. 5 lira feda olsun.
Var, bak içeriye gene var.
What is that one? It's a pine.
Şurup, şurup.
Muradı maksudu hepsi yalan. Ölümlü dünyada hakikat gördüm sevdiğim hey.
Guys.
Var mı?
Evet.
Ha.
Gamze!
Aa Gamze, Gamze ya ben seni tanıyamadım ha, Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
<laughs> Ya,
Tanıyamadı.
Ay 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 ay.
ya.
Yarasa gönderelim.
I am sorry. I am sorry.
Goz.
<laughs> My eyes are getting old.
Mm.
Gözlerim gidiyor.
Buralardasınız.
Hı.
Yine festivalin en çok izlenen videolarından birine Erol Avanoğlu imza atıyordu.
Evet.
Tebrik ediyorum seni abi.
Atıyordum, atamadım.
Atıyorsun.
Senin videoların geçti beni. Ya, ya.
Hayır hayır, sen geçersin.
<laughs>
O zaman buradayız. Görüşürüz.
Ha.
Ha, okay, tamam.
Okay. Take care.
Bye bye.
Bye.
<laughs>